Minişler yirmi üç Nisan lokantası. İyi seyirler. Of ya. Yetmez mi? Her gün lokantayı açıyoruz. Bari yirmi üç Nisan'da rahat bırak be. Olmaz, yirmi üç Nisan'da buraya bir sürü çocuk gelecek. Başka yere gelseler ne olur? Ne bileyim ben, burası. Of, her neyse birisi geliyor. Ben yemekleri yapmaya, yapmaya başlayayım. yirmi üç Nisan özel indirimleri unutma. İndirimlerle sen ilgileniyorsun, ben değil. Hı, doğru. Ay, buradan çıkar çık. Buradan çıkar çıkmaz kardeşimin yirmi üç Nisan'ı da kutlamam lazım zaten. Hadi gelin. Whee! Ah hadi ama yeter. Yerde sürünmeyi kes. Sınıfça buraya gelmemiz iyi olmuş. Sonuçta yeni indirimleri kaçırmamalıyız. Evet, hala ortaokula gitmemize rağmen hala yirmi üç Nisan'ı kutluyoruz. Kutlayamaz mıyız ki? Biz de hala çocuğuz. Bizim de haklarımız var. Ha, evet var. Ben burayı seçiyorum. En büyük masa burası. Ben de oraya geliyorum. Ya çilekli çikolata, senin burada ne işin var? Seni hiç kimse davet etmedi. Bir, benim adım çilekli çikolata değil. İki, benim adım Toprak. Ee, kızlar beni unuttunuz. Ben erkeğim. Ama beni unuttunuz. Evet, ne istersiniz çocuklar? Şey, biz mi yeni indirim indirimde olan her şeyden? Her şeyden mi? Ben diyetteyim. Bana bir tane indirim salatası lütfen. İndirim salatası diye bir şey yok, tamam mı? Ama var diye duymuştum. Var. İndirim salatası ne ya? Menümüzde indirim salatası diye bir şey var mı? Yok ama ben sana menüleri vereyim. Al menüyü, göster çocuklara. Evet, evet gençler. Bakın menümüze. Bu indirim menüsü mü? İndirimlere bayılırız da biz. Hayır, indirim menüsü falan değil. Bu normal bir menü.
Hmm. Ben bir tane yirmi üç Nisan özel tatlı alayım. Aa yok yok. Biz bir tane pizza alalım. Tatlıları sonra konuşuruz. yirmi üç Nisan renklerinde olsun. Tamam, yapmaya çalışırım. Bir şey diyeceğim. yirmi üç Nisan niye var? Ne niyesi ya? Atatürk çocuklara yirmi üç Nisan'a hediye etmiş. Bayram olarak. Üf. Ama ben bayrak sallayacaktım. Vay canına, bayrak buldum. Bunlar bedava mı acaba? Bu devirde bedava hiçbir şey yok. Onlar indirimde. Sadece iki yüz lira. Ama bu çok. Neyse alıyorum. Alıyorum ama çok pahalıymış. Şaka yaptım, onlar çocuklar için hediye. Hepsini al, hepsini al, hepsini, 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 hepsini. Hepsini aldım. Ya dur, hepsini alma. Buraya başka gelen çocuklar neyle oynayacak? Bir tanesini al. İyi ya. Na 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 na. Ben biraz bunu bahçede sallayıp geliyorum. Ben yokken eğer yemek gelirse sakın yemeğe başlamayın. O yokken yemek gelecek ve yemeğe başlayacağız. Yemekler geldi. Alın bakalım, pizzanız hazır. Hemen arkadaşımı çağırıp geliyorum ben. Ama dostum, bu pizzada neden sadece sucuk ve peynir var? Çünkü yirmi üç Nisan renklerinde istediniz. Ama ben mantar da istemiştim. Hı. Tek yemeğimiz bu. Ben yokken yemek mi geldi? Evet, sen yokken yemek geldi. Hadi yiyelim. Evet çocuklar, geldik. Yes, çok heyecanlıyım. Siz heyecanlı mısınız arkadaşlarım? Biz kardeşiz. Ama evet, heyecanlıyız. Hadi anne, girelim artık içeri. Tamam çocuklar. Aa bakın bayrak. Alın bir tane. Ah, bu bayrak çok büyük. Şey, en iyisi biz bayrak almayalım. Neyse hadi gelin. Aa, aa, anne dur.
Ha, masanın üstünde kedi var. Çok tatlı. Çocuklar oturun. Şöyle. Anne onlar oturamıyor. Ben otururum. Hayır bir kere ben oturabiliyorum. Ay çocuklar çok tatlı gözüküyorsunuz. Sizin bir fotoğrafınızı çekeyim. Ama anne ben düştüm. Ay ne kadar da tatlısınız siz. Neyse biz bir yemek söyleyelim. Pardon, burada birisi var mı? Var hanımefendi, var. yirmi üç Nisan özel indirimlerimiz var. Tatlı mı istersiniz, yemek mi? Biz tatlı alalım. Çocuklar daha yeni yemek yedi. O zaman karar verin. Biz puding alalım. İster misiniz çocuklar? Evet. Tamam. Ama biraz çabuk işimiz var. Okula yetiştireceğim çocukları. Çocuklar gösteri için kıyafetlerinizi giyindiniz mi? Mm-mm. Ama çocuklar nasıl olacak o zaman? Bilmiyoruz. Neyse eve uğrarız. Tatlılar geliyor. Evet, pudingler geldi. Çilekli pudingler. Ben çilekli sevmem ki. Çocuklar hadi yiyin bunları. Olsun, yine de yiyeceğim. Bu puding benim. Nyam, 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 nyam. Ben de yiyeceğim. Ham. Nyam, nyam. Aa, neyse ben de yiyeyim. Bu çok güzel. Çocuklar beğenmenize sevindim. Neyse hadi gelin şimdi kasaya. Bugün yirmi üç Nisan olduğu için hepsi bedava. O zaman çocuklar gelin gidiyoruz. Bir tane bayrak alalım. Ah, ben çok doydum. Ben de. Şimdi kim ücreti ödeyecek? Bedava. Ne? Siz ciddi olamazsınız. Gerçekten bedava mı? Evet, bugün yirmi üç Nisan özel.
İndirim var sanıyordum. Direkt bedavaymış her şey. Vay canına. Kankalar bedavaymış. Yes, çok teşekkür ederiz. Aa, beni bekle. Teşekkürler hanımefendi. Yürüyemiyorum. Ah, herkes nereye gitti? yirmi üç Nisan geldi. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Şey ben bir çilekli jöle alayım. Ben galiba işten ayrılıyorum. Çilekli jölem nerede? Neyse bugün yirmi üç Nisan, şanslıyım. Başka restoranlara giderim. Abone ol.